Avrupa inşa etmişik.
Evet, etkili.
Siz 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 e, birçok kez e, Avrupa'yı da çok iyi tanıyorsunuz.
Evet.
Gittiniz değil mi?
Evet. Evet. Allah'a şükür olsun. Yani kitaplar, fuarlar, söyleşiler vesilesiyle Avrupa'ya gitme fırsatı buldum. Tabii bu programın ana temelinde ben Türkiye'de doğmuş, İstanbul'da büyümüş, işte Avrupa'ya birkaç defa gitmiş birisi olarak Avrupalı Türkleri ne kadar tanıyabilirim, onların sorunlarını ne kadar bilebilirim derseniz, işte deminki sorunun cevabını aslında başta vermiş oldum.
Evet.
Biz, biz, biz aslında e, Türk'ün ana yapısını, oradaki o kardeşlerimizle aldığımız üç beş saatlik havanın analizini ortaya koyacağız.
O zaman evet. Evet. Tabii.
Ondan sonra neler yapabiliriz? Çünkü bir şeyin içerisinde olduğunuz zaman onu göremeyebilirsiniz. Dışarıdan bakan bir göz çok daha net görebilir. Biz zaman zaman işte fikir paylaşımları noktasında, gençlerle çalışmalar noktasında Avrupa'ya gidiyoruz. Fuarlar vesilesiyle oraya gidiyoruz. Ve oraya gittiğimizde uçaktan indiğimizden uçağa binip tekrar buraya döneceğimiz vakte kadar üç gün, beş gün, on gün neyse her dakikamızı oradaki gençlerle, çocuklarla, kanaat önderleriyle ya da işte orada iş adamlarıyla, çalışanlarla bir arada olup neler yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz, Türkiye'deki bağınız nedir, bağlantınız nedir şeklinde muhabbet ettiğimiz için bizden, bizim bilgilerimiz biraz daha dışarıdaki pencereden bakan bilgiler.
Evet. Evet. Evet.
Ee, çok zor bir bölge.
Evet.
Yani oraya gittiğimizde, dostlarımızla konuştuğumuzda, özellikle bu son on beş Temmuz olaylarından sonra, net konuşmayı seviyorum ben. on beş Temmuz olaylarından sonra Türkiye'de yaşanan bu sıkıntının ardından Avrupa'nın durumu, oradaki Türklerin durumu gerçekten çok zorlaştı.
Evet. Evet.
Ee, birçok dostumuz